Merhaba değerli izleyenler, Multiplayer'e hoş geldiniz. Yepyeni bir gündemle karşınızdayız. İlk haberimize geçmeden önce sözü Orhun Bey'e veriyorum. Kendisinin aktaracağı bazı şeyler varmış.
Evet, <laughs> bu videomuzun da sponsoru olan SteelSeries'in yirminci yılı kutlanıyor Şubat ayı içerisinde. Bir video serisi var biliyorsunuz, daha evvel iki videosunu izlemiştik. Bir yeni video var. O videoyu bir izleyelim, ondan sonra gündem haberlerimize devam edelim.
doksanlarda oyun oynadığınızı hayal edin. Seçenekleriniz şunlar. Bir düğmeli bir fare. Babanızın faresi. Sağ ol baba. Postayla gelen bedava bir fare. Tutarlı olan tek şey atışlarınızı istisnasız kaçırıyor olmanız. Böylece SteelSeries'te oyun farelerini geliştirmek için çalışmaya başladık. Mükemmel piksel hassasiyeti de nihayet oyuna katıldı. Ama nişan almak her şeyi çözmez. Ayrıca beyine de ihtiyacınız var. Performans ayarlarını değiştirmenizi ve bunları farenize kaydetmenizi sağlayan ilk ARM çipini biz taktık. Ardından tam dikey kontrol için bir kaldırma sensörü ekledik. Gerçek birebir iz sürme böylece doğmuş oldu. Sizin eliniz, sizin nişanınız. Beceriksizseniz bu bizim çözebileceğimiz bir problem değil. Eğer sorun farenizde ise onun çözümü bizde. Yenilik kanımızda var. Her zaman vardı, her zaman olacak. Zafer için.
İlk haberimiz Araplardan geliyor. Ee, Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu, Activision Blizzard, E A ve Take-Two'dan hisseler satın almış. Milyar dolarlık hisseler.
Evet.
Ya tabii milyar dolar olmasına rağmen yüzde bazında ba- baktığında her şirketten böyle yüzde üç, yüzde dörtlük falan hisseler almış ama bayağı yine sağlam bir yatırım yapmış.
Evet, ya Suudi Arabistan'ın zaten yani hepimizin bildiği üzere e, petrolden elde ettiği gelirlerle oluşturduğu fonlarla dünya çapında pek çok şeye yatırım yaparlar. Oyun tarafına yatırım yapmakta geç bile kalmışlar. Daha evvel yok muydu acaba diye düşündüm. Çok de- detaylı bir şey bulamadım ama hani e, bilgi bulamadım ama.
Şey var, e, S N K var. Onlara da yatırım yapmışlar daha önce.
Hmm, e, tamam, mantıklı. Yani zaten sa-
Metal Slug'lar falan eski arcade oyunlarını yapan firma o da.
evet, yani ne kadar karlı olacağı tartışılır tabii. E, S N K mi kaldı? O da ayrı mı? S N K diye aslında Atari salonlarından çocukluğumuzu hatırladığımız ama sonuç itibariyle her
Niye canım? Araplar Atari sever. Yani onların da geçmişi var. İlla ki oradan bir kültürleri, bir şeyleri vardır.
ya oyun ya bu saydığın üç firma içinde Orta Doğu pazarı çok ciddi büyük bir pazar bu arada. Çok ciddi harcamalar yapılıyor online oyunlarda da, özellikle FIFA tarafında da e, hem Katar hem Suudi Arabistan tarafında çok ciddi bir şeyi olduğunu biliyoruz.
Tabii tabii.
Hani e, geliri olduğunu biliyoruz bu firmaların zaten. Hani çok garip değil e, bu yatırımı yapmış olmaları. E, kaldık işte dediğim gibi her sektöre yatırım yaptıkları için e, petrolden gelen parayı bu tarafa da girmeleri şey değil. E, ama yarın öbür gün hani bizim hep konuştuğumuz bir şey olur ya, e, işte büyük firmaların sonuçta üzerinde Yok, Çinlilerden ziyade hani şey, e, hissedarların oyun geliştirme aşamasındaki işte baskısı, oyun geliştiren ekipler üzerindeki baskı yaratma şeyi.
Şimdi Çinliler
Yani sonuçta hissedarlar karlılığa bakarlar ama işte oyun geliştiren ekip de oyunu iyi yapmaya çalışırken hani onun dengede tutulması vesaire mevzusunda bir etkisi olur mu? Yani çok öyle bir endişem olduğundan değil ama yarın öbür gün Suudiler yüzünden bu oyun kötü çıktı e, şeklinde başlıklar ben e, görür gibiyim yani. Gerçi tabii dediğin gibi oran olarak çok küçük bir kısmı, öyle bir şey olacak bir yanı yok ama sonuç itibariyle e, işin bu böyle bir yanı da var.
Hayırlısı olsun inşallah.
E, yani bir, bir, bir şey değişmeyecektir yani. Bize bir hayrı da olan bir şey değil. Ama yani bilmiyorum niye böyle bir e, haber var onu da.
İleride herhalde bu gidişle yatırımlar devam ederse Çinlilerle birlikte oyun dünyasını paylaşacak Araplar.
Ya Çinliler ama işte Çinlilerden farkı şu, Çin'in e, tarafındaki gelişmeler daha çok hani ya Tencent evet her bir yer her yerden bir parça bir şey alıyor vesaire, o ayrı mevzu, onu yapıyorlar ama Çin tarafında doğrudan doğruya oyun geliştirme tarafına çok ciddi bir yatırım var. Yani bu yani Suudi Arabistan'ın yaptığı bu yatırım sadece işte hissedar olmak üzerine ama Çinliler e, oyun geliştirme tarafına çok ciddi yatırım yapıyorlar ve oyun dünyasını daha o tarafta da E, varlığını arttıracak şeklinde bir yanı var. Yani Çinlilerin yaptığı daha mantıklı geliyor. Sonuçta oyunun üretimine doğrudan katkıda bulunuyor. Suudi Arabistan'ın yaptığı bu yatırım işte ya paramız var, daha çok paramız olsun. Yarın öbür gün petrol biterse de gelir kaynağımız olsun üzerine yapılan bir yatırım. O yüzden ben çok üzerine durduğum bir şey değil yani. Hala daha Çin'in yaptığı yatırımlara daha böyle bir şey bakıyorum. Ulan acaba buradan bir şey çıkar mı diye bakıyorum ki kaldı ki zaten e, o tarafta yapılan hani e, Çin tarafında yapılan Çinli geliştiricilerin yaptığı oyunların isimlerini de son zamanlarda daha sık duyar olduk. Suudi Arabistan tarafında öyle bir şey henüz yok. Ee, yakın zamanda olur mu? Çok da emin de değilim yani.
Bakalım gelecekte neler olacak göreceğiz.
Göreceğiz. O zaman ben bir haber patlatayım mı hemen ardından? Bu aralar e, trend olan bir oyun var. E, Steam tarafında listeleri de bayağı alt üst etmiş durumda. Valheim. E, Valheim e, otuz iki liradan da satılan Steam üzerinde bir hayatta kalma ve işte crafting ve hayatta kalma üzerine odaklanan bir oyun. E, muhakkak ki e, Twitch tarafından da hani kullanıyorsanız, Twitch'i izliyorsanız, Twitch üzerinden yayınları izliyorsanız orada oynayanları da görmüşsünüzdür. Bayağı popüler, izleyicisi de çok, oyuncusu da çok ki zaten iki milyon satış da e, geçmiş durumda e, şu an itibariyle. Erken erişimde bir oyun olmasına rağmen temasıyla, yani e, teması ve türüyle ilgi çekiyor işte. E, ya hayatta kalmaya çalışan bir Vikingmişsiniz gibi düşünün. E, ilk etapta ben hani Rust ya da işte Ark veya e, benzeri oyunlara daha çok benzetmiştim. Öyle bir yanı da var zaten, yani bakan doğrudan doğruya anlıyor ama bir yandan işin içerisine macera ve işte keşif duygularını da katmışlar. Daha çok Minecraft, Terraria, Starbound gibi oyunlarda olduğu gibi. Hani e, o açıdan bakıldığı zaman bayağı ilginizi çekebilir. Duymadıysanız bizden böyle bir duymuş olun. E, zaten özellikle burada bahsediyor olmamızın sebebi de e, çok ciddi bir şey satışına ulaşması. E, satış başarısına ulaşması. Kaldı ki insanlar bir de şeye çok şaşırıyorlar. Bizim Taylan bayağı şaşırmış. Hatta benim fikrimi de sordu. Oynadım mı falan diye, hani merak ettim ne diyeceksin diye e, dedi. Şeyden ötürü çok şaşırmış. Yani beş yüz megabaytlık bir oyun aslında baktığınızda ama beş yüz megabaytlık bir oyun nasıl bu kadar dolu olabiliyor diye şaşırmış. Yani görsel olarak da tamam çok hani e, triple A kalitesinde görselliği yok ama öyle hani e, işte pixel art bir oyun da değil, anlatabiliyor muyum? Ona rağmen boyutunun da küçük olması falan da şaşırtmış ekstradan. Teknik açıdan da şaşırtan yanları da var. E, erken erişim olduğu için optimizasyon problemleri olan yanı da var. Onu da yeri gelmişken gene söylemiş olalım ama düzeltilemeyecek şeyler gibi değil gibi duruyor. E, özetle demeye çalıştım. iki milyon, iki haftada iki milyon gibi bir satış başarısını yakalamış durumda ve bu aralar hem Twitch tarafında hem de Steam tarafında çok oynananlar arasında gördüğümüz bir oyun Valheim.
Evet, onlar da beklemiyormuş. Geliştirici ekip de beklemiyormuş bunu ama ya bayağıdır da çalışıyorlarmış. Hani böyle son dakika oyunu da değil yani.
Evet.
Küçük bir oyun yapalım, parayı kıralım oyunu da değil. Bayağıdır üç dört senedir falan galiba bir son aşamalar özellikle uzun uzun geliştirmişler yani.
E, ya çok orijinal bir oyun mu? Hayır değil. Gördüğünüz pek çok mekaniği başka oyunlarda da görmüşsünüzdür. Ama titiz çalışmışlar. Hani crafting tarafında bol craft edilecek şey var. Yeni şeyler keşfediyorsunuz. Daha iyi şeyler yapıyorsunuz. İşte güzel bir base, yani üs inşa ediyorsunuz. Boss kovalıyorsunuz. Bossların hatta şöyle bir şey de vardı. Bulunduğumu bilmiyorum ama oyunda bilmem kaç tane boss var. Ve bu bosslardan bir tanesi hala bulunamamış durumda. Oyunda olduğu belli ama işte herkes onu arıyor falan filan gibi hikayeler de yaratılabilen, üretilebilen bir yapısı vardı. E, sonuç itibariyle bunlar formülize edilmiş oyunlar olsa da formülize edilemeyen bir yanı oluyor insanları yakalayan ve o formülize edilemeyen, gerçekten de insanları yakalayan, başından bir türlü kalkamamasını sağlayan e, yapısı Valheim'da var gibi duruyor. Ben de bakacağım. Yani ben çok hayatta kalma oyunlarından bıkmış bir insan olduğum için başta bir ya tamam işte bu da güzel tutar geçer vesaire falan diyordum ama benim e, ilk bakışta gördüğümden daha fazlası varmış galiba. O yüzden de özellikle böyle aktarayım dedim. E, bir şans vermek isterseniz de siz de veriniz.
Ben şans vermeyeceğim yani. Şu an için vermemeyi düşünüyorum da ileride bakabilirim.
Abi ben de işte hani Taylan bile övünce bak kesin oynaman lazım falan deyince dedim ki ya ilk etapta hani e, şey demiştim ya tamam çok gördük böyle oyun demiştim ve kenara atmıştım ama galiba erken erişimden sonra ben de bir bakacağım ya.
Yok, kötü diye değil bu arada yani. Çok aşırı ilgimi çekmediği için şans vermeyeceğim.
Sıradan geliyor değil mi?
Daha sonra belki vakit bulursam denerim de önceliğim değil yani.
E, eyvallah. Ya bana şeyden ötürü sıradan geliyor. Çok popüler diye hayatta kalma oyunları ki hani tonla da var yani. Diyorum işte Rust vardı, Ark vardı, işte e, bir, bir dünya bunların klonları falan vardı. O yüzden hani tamam ya ben bu türden sıkıldım deyip başta burun kıvırmıştım ama diyorum ya işte e, bu benim ilk etapta burun kıvırmamdan daha fazlası varmış galiba oyunda.
Eğer ki izleyenler arasından e, şans vermek isteyen varsa da bir göz atmasında yarar var. Pahalı da değil zaten.
Ee, geçtiğimiz günlerde bir de uzun bir aradan sonra böyle uzunca bir Nintendo Direct sunumu yapıldı. Burada bazı oyunlar gösterildi. Bunları not aldım. Kısaca size hızlı hızlı geçeceğim.
Evet. Görsel koyamayacağım çünkü telif atıyorlar.
Şimdi öncelikle
O yüzden hızlıca geçtiğinde Tunca görsel göremeyeceksiniz.
<chuckles>
O yüzden göremiyorsunuz görseli. O, onun, her seferinde söylemek istiyorum. Nintendo'ya gıcığım bu konuda.
Şimdi öncelikle Zelda'nın otuz beşinci senesi içerisine gireceğiz. Yani çok az kaldı. Şubat ayının yirminci günü falan gibi bir şey olması lazım. Dolayısıyla bir Zelda beklentisi vardı. Koleksiyon paketleri duyurulur. İşte Breath of Wild ikinin net çıkış tarihi şusu busu belli olur falan diye ama Breath of Wild iki hakkında bir gelişme yok. Sadece şunu söylediler. Geliştirmeler devam ediyor. Bir problem yok. Sene içerisinde bilgi vereceğiz. Yani anladığım kadarıyla bu sene de çıkmayacak. Onun dışında Metroid, e, Prime dördü bekliyorduk. Onunla ilgili de hala hiçbir gelişme yok. E, Bayonetta üç de aynı şekilde. Yani bu uzun süre önce duyurdukları oyunlardan hala bir şey göstermediler. Ha, Zelda senesi için ne ilk adım olarak gösterdiler? Skyward Sword bir Wii oyunuydu. Bunun H D versiyonunu Switch'e çıkaracaklarmış. Ama orada da şöyle bir sıkıntımız var. Oyunu altmış dolardan çıkarıyorlar. Yani şimdi baktığın zaman oyunun H D versiyonu ama tabii böyle bir remake kadar da yepyeni bir şey değil. Biraz daha keskin grafikler var. İşte Breath of Wild'dan bir stamina barı eklemiş. Ya ufak tefek yenilikler var yani. Böyle altmış dolar edecek bir hali yok. Yani yanlış hatırlamıyorsam mesela Shadow of the Colossus'un P S dörde gelen versiyonunu düşün. O bir remaster'dan öte bir remake'ti. Yani baştan aşağı grafikler yenilenmişti. O bile, e, yanlış hatırlamıyorsam kırk dolar falandı satış fiyatı. Ama yani Nintendo baktığın zaman böyle herkes neşeli, sevimli gözüküyor. Mario'lar, Pokemon'lar, şunlar bunlar ama tatlı tatlı seviyorlar yani.
Abi
Çaktırmadan. Yani başka firma iğneyi direkt saplıyor. Ama Nintendo böyle üfleye üfleye, dokuna dokuna. Hani Mario arkana geçip pantolonunu ne zaman sıyırdı anlamıyorsun bile. Çok da sinsiler.
abi South Park'ta e, bir Disney şeyi tasviri vardır ya, Mickey Mouse tasviri vardır ya. Hani o, onun gibiler yani.
<chuckles> Aynen o, o, o uyar yani. Herkes çok tatlı, çok iyi.
O yani.
Ha, güzel de oyunlar yapıyorlar tabii ki.
Evet.
Ben de çok seviyorum ama hani bu yönlerde de bizi güzel güzel sevmeyi iyi biliyorlar. Bayağı işin uzmanları.
Abi
Ben hızlıca devam edeyim. Diğer oyunlar hakkında da bilgi vereyim. Ee, yine bir Wii serisi No More Heroes'un üçüncüsünün geleceğini biliyorduk. O yirmi, yirmi yedi Ağustos'ta gelecekmiş. O netleşti. Ee, Ninja Gaiden Master Collection duyuruldu. Bu sadece Switch'e değil, P-, PlayStation dörde, Xbox One'a ve P C'ye de geliyor. İçinde Ninja Gaiden Sigma, Sigma iki ve Ninja Gaiden üç Razor Edge oyunlarının remasterları var. Bir de şöyle bir enteresan bir şey de yapmışlar. Nioh iki ile bir anlaşma yapmışlar. Eğer Nioh ikinin bütün işte farklı versiyonlarına ya da ham haline sahipsen, e, oyunu, e, Ryo Hayabusa olarak oynayabilecekmişsin. Yani Ninja Gaiden'in ana karakteri. Sevenleri için bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim.
Onun dışında, e, Game Awards'ta gördüğümüz Monster Hunter Rise vardı, Switch için gelecek. O da yirmi altı Mart'ta geliyormuş. Outer Wilds oyunu Switch'e geliyormuş. Fall Guys Switch'e Ağustos'ta geliyormuş. Apex Legends Mart'ta geliyormuş Switch'e. E, bunlar haricinde söyleyecek bir şey var mı? Ne not almışım? Ha, iki tane de PlayStation birin klasik Japon, Japon R P G'lerinden Saga Frontier'la Legend of Mana'nın remasterları Switch'e ve aynı zamanda işte P S dörde, P C'ye falan geliyormuş. Bunları da eklemiş olayım. Daha bir sürü şey var da onlar ince detaylar. Onlara ayrıca bakarsınız.
Ya Nintendo'nun Switch'i güzel. Oyunlarla beraber yaptıkları şeyler güzel. Hani bu Direct'te sonuç itibariyle duyurdukları oyunların büyük kısmı işte belli fan kitlelerine sahip olan, hakikaten insanları memnun eden şeyler falan ama en başta dediğimiz o yani konuştuğumuz e, hissettirmeden e, dokundurması mevzusu gerçekten gözden geçirmesi gereken ve birazcık daha artık fiyatlandırma konusunda ya bilhassa
Yani indirim falan yok. Ya var da çok ufak tefek indirimler oluyor yani.
evet.
Böyle indirim sezonu geldi aman böyle yokluktan bir sürü oyun alayım falan diyemiyorsun.
Evet. Ya biz Türkiye'de çok şikayetçiyiz ama yani dünyada da bu kadar şikayetçi olunduğunu işte ha yok hayır, genel olarak şeyden bahsediyorum yani biz Türkiye olarak her konuda hani zaten hani ekonomik olarak şikayetçiyiz ama dünyada bu kadar ses çıkıyor olması Nintendo'ya karşı da hani artık yani birazcık ipin ucunu kaçırmadınız mı e, Nintendo'cum diye de sorduruyor yani.
Yok, yurt dışında da insanlar şikayet ediyor canım.
Bölgesel fiyatlandırmaya geçtim. Adamlar adamlar global fiyatlandırmada da zaten illallah ettiriyor. E, onun da tabii artık bildikleri vardır. Satıyoruz diye mi düşünüyorlar? Ne yapıyorlar? Bilmiyorum ama yani.
Ya mesela şimdi Zelda'nın otuz beşinci yılında kullanabileceği o kadar çok Zelda oyunu var ki. Ya onları, onları da böyle tek tek altmış dolar mı satacak yoksa Mario'daki gibi paket mi yapacak bilmiyorum.
E,
Ya vallahi rahat yani, elleri rahat, her türlü güzel güzel okuturlar.
<laughs> alternatifi yok.
Ya insanlar şikayet etmesine rağmen de alıyor çünkü istiyorlar yani. Oynamak istiyorlar, yapacak bir şeyleri yok.
Demek ki belki de ederi oymuş o oyunların o zaman. Yani öyle de ben ben de ona kızıyorum mesela. Alınmaması lazım yani. Ya da indirime sokana kadar beklenmesi lazım falan yani. Yoksa hani her ya ben de bakıyorum sattığım şeyin fiyatını niye düşüreyim diye düşünüyorum bir yandan. Ee, adamlara da o yüzden bir şey diyemiyorum ama işte dememiz lazım. Dememiz lazım. Almamamız lazım. Almayarak dememiz lazım aslında her şeyden evvel.
E, bu arada Mortal Kombat'ın da beklediğimiz bir filmi vardı. Onun ilk fragmanı paylaşıldı. İzlemediyseniz ona da bakın. Ya bence gayet güzel gözüküyor. Bir de şeyi de doğrulamışlar. Bu bizim klasik Mortal Kombat filminin efsane müziği vardır ya. Yani oyun serisinin bile önüne geçmiş bir müzik bence. İkonik bir şey. O da bu filmde olacakmış.
Güzel. Güzel haber.
O olmazsa o benim için en önemli şeylerden biri oydu zaten.
<laughs> Madem sinema televizyon dünyasına girdik, bir yandan da şeyde Netflix'ten bir duyuru yapıldı. Dota Dragon's Blood isimli Dota iki oyunundan hareketle yapılmış yapılacak olan bir anime serisi gelecek.
E, o da böyle duyurmuş oldu. Hani paylaşmış olalım. E, yani hiç beklemediğimiz anda geldi. Bir de Dota iki ile alakalı ya tabii ki lore'u var. League of Legends'ın da bir lore'u var kendi içerisinde. Zaten Riot Games o taraftan bayağı sağlam e, işte animasyon, e, işte kısaları, kısa filmleri vesaire falan filan böyle yapıyor. E, ekstradan o evren içerisinde yeni oyunlar da çıkartıyor falan ama Dota tarafından böyle bir şey çok gelmemişti. Gelmesi belki de vakti gelmişti, bilmiyoruz. E, ama işte hani ilgilenenler varsa e, Dota Dragon's Blood'da e, yirmi beş Mart'ta hatta e, çıkışında gerçekleşecek. Yani Netflix'e izlenebilir hale gelecek. Bu da ekstradan bilgi olarak eklediğim, eklediğimiz bir şey olsun. Bir de son olarak Xbox Game Pass'e bu ay gelecek ve çıkacak oyunlarla alakalı yeni e, duyuru yapıldı. E, gelecek oyunlar arasında Pillars of Eternity, Code Vein, e, Wreckfest, dört beş, Elite Dangerous gibi oyunlar var. E, Superhot Mind Control Delete e, ve Killer Queen Black gibi oyunlar da keza aynı şekilde var. Bu yedi oyun e, oy eklenecek. Çıkacaklar arasında da dört dört, yani dördün <laughs> dördüncü oyunu <laughs> Momodora, Mother Russia Bleeds.
Yani bir de dört beş var. Daha da kötü.
Evet. Evet, dört beş geliyor yani. Hani dört beş geliyor, dört dört çıkıyor. Yani bayağı iyice futbol maçına döndü gerçekten. Hep esprisini yapardım, artık yapasım da kalmadı yani. Anlatması zor oluyor. Ee, Mother Russia Bleeds, Oxenfree, Jackbox Party ve Vambrace Cold Soul gibi oyunlar da çıkıyor. Bunlar yani çıkanlar çok da hani büyük oyunlar değil zaten. Daha bağımsız tarafında bildiğimiz oyunlar ama gelen oyunlar arasında özellikle Code Vein, Pillars of Eternity ve Elite Dangerous ve Superhot ve dört beş gibi beş oyun aslında gayet iyi oyunlar yani. Var mı başka bir şey ekleyeceğimiz abi?
Başka yok herhalde ya.
Okey o zaman. Sevgili arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.